Arkadaşlar merhaba. 17 Mayıs 2022 Salı günü Vaal Hipodromu'ndayız. Güney Afrika'da. Bugün Güney Afrika'da tam 7 koşulu bir program var. Evet, normalde 8 koşu ama biz oradaki baktığımız zaman birinci koşuyla birebir oradakiyle aynı sıralamada gideceğiz. Tüm koşular çim pistte gördüğünüz gibi. Saat 13.25'te birinci koşuyla beraber 7'li plasenin ilk ayağı da başlıyor. Şartlı dişi 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, bu kısa mesafeli koşuda burada bir numaralı Blue Waters Warren Kennedy ile arkadaşlar Banko. Evet, bu safkan yeterli, bir numaranın ilk ikiye gireceğini düşünüyoruz. Tabii ki kırmızı ekürler daha sonra Kevin Habib ve JP Van der Merwe ile Sparkling Harry. Sparkling Harry'e burada 7 numara. Yani kırmızı ekürlerde rakipler arkadaşlar. İstiyorsanız 1-3 yazın. Böylece belki 2'ye katlamış olursunuz 7'li plaseyi. İkinci koşu şartlı 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada ikinci koşuyla beraber altılı ganyanın ilk ayağı da başlıyor. Evet, bugün iki tane bankomuz var. Bir tane alternatif bankomuz var. İlk bankomuz burada geliyor. Bir numaralı River Querares. Warren Kennedy ile arkadaşlar banko. Yani herhalde 1.05 bir ganyan çıkar buna. Evet, burada bulduğu uygun grubu da değerlendirecektir. River Querares Banko. Güne Banko ile başlıyoruz. Üçüncü koşu 14.40'da Maiden 2 ve yukarı yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. Evet, burası da arkadaşlar 8 tane safkan içerisinde 7 numaralı Man's Night. Kumalo ile Alternatif Banko. Bu ilk kez koşacak olmasına rağmen yurt dışında zaten o yüzden Alternatif Banko yaptık. Yani yurt dışında büyük bir rağbet var buna. Şu anda bu safkana. Burada 7 numarayı biz Alternatif Banko yapıyoruz. Ancak arkasından 1 numaralı Big Five Muzi Yeni ile 3 numaralı My True North Deniz Schwartz ve 8 numaralı Arizona Lady Gary Lerena ile burada 4 at oluyor yani. 7, 1, 3 ve 8 şeklinde. Evet, burası arkadaşlar dediğim gibi 7 numara her ne hikmetse büyük bir yığılma var. O yüzden alternatif banko yaptık. Ama 1, 3 ve 8'in de geliri var mı? Var. Dördüncü koşu Maiden dişiler 2 ve yukarı yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar burada.
6 tane at var. Arkadaşlar günün ikinci teki de burada geliyor. 1 numaralı Quest from Afar Kumalo'yla burada banko. Sürdürek bankomuz. Yani bir birinci ayak, bir üçüncü ayakta altının iki tane bankomuz var. Onun ikisi de bir numara arkadaşlar. Kumalo burada Quest from Afar. Maiden'den çıkması planlanıyor bu safkanın, bir aksilik olmasa. Bunun en büyük rakibi de alt taraftaki 4 ve 6 numaralı safkanlar. Rensburg ve Grayling'in bindiği safkanlar burada. 4 ve 6 da rakipleri. Evet, 5. koşuya geçtiğimiz zaman şartlı 2 ve yukarı yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Evet, şimdi tabii ki iki tane tek var burada gördüğünüz gibi vermiştik size şu ana kadar. Şimdi burada da şöyle bir durum var arkadaşlar. Tam 16 tane safkanın burada ikişer ikişer adetlerle ekürleri de çıkartsak 14 tane safkan olmuş oluyor burada. Yani 14 at yazmak gerekecek. Çünkü H işaretini kullanıyoruz biz burada. Hiçbir risk almayacağız bu ayakta. Herhangi bir sıralama gerekiyorsa 4-5 tane böyle at hani yazmak isteyenler olsa tabii ki bunun sıralamasını verelim. 4 numara Paşa Paş Aşa, evet. Brewer'la. 10 numaralı Pumoxoli arkadaşlar. Burada Ball Rolling Pumoxoli'nin Moxoli, yani okuyana aşık olsun bu adamın soyadını. Evet. 9 ve 16 numaralı ekürler, kırmızı ekürler yani. Tabii ki 2 ve 14 numaralı arkadaşlar. Ve 6 numaralı Viceroy Warren Kennedy ile burada bu safkanlar, hatta buraya 3 numaralı Cool Baykal'ı da ekleyelim. 12 gün evvel koşmuştuk Cool Baykal. Yani küçük kuponlarda 4, 10, 9, 16, 2, 14, ekürler 6 ve 3 de diye de geçilebilir. Ama şöyle söyleyeyim, biz buraya H işaretini tavsiye ediyoruz. Yani fazla burada şeye gerek yok, riske gerek yok. Çok farklı bir at gelme ihtimali var. Burada mesela 8 numara Kind Judy Kumalo'yla, burada şimdi Kumalo'yu veriyoruz. Burada bir daha Kumalo'ya gelir mi? Gelir mi? Gelir. Bugün bu Kumalo çok iyi safkanlara biniyor. 8'i de ilave edelim. Evet. Arkadaşlar 6. koşudayız şimdi. Handikap dişiler 2 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 17 tane safkan var burada gördüğünüz gibi. Burada da şöyle bir koyun bağırsağı gibi sıralama vereceğiz. 4 numaralı Samoa Gary Lerena ile 6 numaralı Gal Gadot Deniz Schwartz, 2 numaralı Emerald Princess Warren Kennedy, 3 numaralı No Time Is Taken Danielson, 1 numaralı On Q Ryan Munger, 5 numaralı Diamonds and Dust Calvin Habib. 8 numaralı Hike Flyby Craig Zackey. 11 numaralı Love Bite Klink ve 13 numaralı Looking Hot JP Van der Merwe. 4, 6, 2, 3, 1, 5, 8, 11, 13. Yani toplam 8 tane safkanlı buraya geçeceğiz. 17 atın 8'ini yazıyoruz. Yaklaşık yarı yarıya bir at yazmış olduk. Evet, 7. koşu arkadaşlar burada handikap dişiler 2 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada çim pist koşusu izleyeceğiz. Evet, günün yani rahat ayaklarından birisi diyebileceğimiz bir ayaktayız. Yani bu 4 atın dışına çıkması çok zor gözüküyor. 3 numaralı Alabama Anna, Craig Zackey ile ilk atımız. 5 numaralı Midnight Gem, Muzi Yeni ile. 6 numaralı Big Quest Kumalo ile. 9 numaralı Right Choice burada Warren Kennedy ile. Tabii ki 7 numaralı Calvin Habib'in bindiği Imbevu'yu da yabana atmayalım ve onu da yazalım arkadaşlar. 5 at. 3, 5, 6, 9, 7. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk ayaklardaki tekler ve alternatif bankolar çok önemli. Buradaki bu ilk 3 ayağa geçtiğimiz zaman buralara zaten çok at yazarak bugün çok böyle tatlı bir altılıyı da ikramiyesinde kazanıyor olabiliriz diyoruz. Evet. Arkadaşlar böylece biliyorsunuz Wolverhampton videomuz da zaten yayında. Ve Philadelphia için de biliyorsunuz premium üyelik gerekiyor. Katıl butonundan, videolarımızın altında bulunan katıl butonundan bu şekilde premium üyeliğe geçiş yapabiliyorsunuz. Ve diğer tabii ki Ankara yarışları ve Philadelphia yarışlarını da izleyebiliyorsunuz. Evet, iyi bir yarış günü geçirmeniz dileğiyle herkese bol şans diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.